Özgür Özel muazzam muhalefet yapıyor. CHP böyle adeta şaha kalkmış durumda. Erdoğan korkudan titriyor, titriyor. İktidar var ya öyle bir titriyor ki bütün muhalefetin, muhaliflerin şu an duymak istediği şeyler bunlar. Zaten muhalif medyada şu anda bunu böyle pompalayarak muhaliflere küçük bir mastürbasyon hizmeti veriyor. Ama biz buna wishful thinking diyoruz. Wishful thinking demek yani herhangi bir veriye dayandığı için değil de biz içimizden içten içe öyle istediğimiz için öyle olacağını düşünmek demek ve bizim tahmin ettiğimizden çok daha yaygın durumda. Hele ki kitle iletişiminin artmasıyla böyle bu postmodern dedikleri ya da post-truth dedikleri dünyada artık wishful thinkingle kitleleri yönlendirmek çok mümkün. Çünkü kitlelere sürekli duymak istediği şeyi söylerseniz kitle bir noktadan sonra sizin bir uydunuz haline geliyor adeta. Bizim muhalefet de yavaş yavaş bu sıvazlamalara başladı şimdi. Özellikle muhalif medyada işte Bahçeli çıktı dedi ki bir an önce sonlandırılsın, hani bir an önce bir neticeye ulaştırılsın Ekrem İmamoğlu davası dedi mesela. Bütün muhalif medya şu anda Bahçeli'nin hükümete ciddi bir baskı yaptığını, Erdoğan'ın hatta işte Deniz Zeyrek dedi ya, Erdoğan'ın yakınlarına bu davadan memnun olmadığını söylediğini falan böyle sızdırdılar dışarı. Şu an bütün muhalif medya Erdoğan'ın nasıl köşeye sıkıştığını ve iktidarın şu an ne yapacağını bilemediğini konuşuyor. Hatta iş öyle bir noktaya gelmiş ki ben az önce Fatih Altaylı'yı dinliyordum. İmamoğlu'nun tekrar göreve döneceğini söylüyor. Yani öyle düşündüğünü söylüyor. İmamoğlu'nun tekrar göreve döneceğini tahmin ediyormuş. Hatta aday bile olabileceğini tahmin ediyormuş. Yani bu diploma iptalinin henüz yayınlanmadığı için, resmi olarak bildirilmediği için henüz İmamoğlu'nun aday olamaması gibi bir senaryonun konuşulmaması gerektiğini söylüyor. Şimdi bunlar çok güzel düşünceler ve geleceğe dair bir umut verdiği için muhalif tarafın tabii hemen satın alacağı düşünceler. Peki gerçekte öyle mi oluyor? Bunu anlayabilmek için hemen bugüne kadar yakın tarihimizde, yakın geçmişimizde olan olaylara, hatta seçimlere bakabiliriz. İsterseniz atı alan Üsküdar'ı geçti dedikleri Ankara Büyükşehir Belediye seçimlerine bakabiliriz. Mansur Yavaş'ın hakkını yedikleri. İsterseniz mühürsüz oyların sayıldığı, bakın mühürsüz oylar sayıldı böyle bir slogan gibi oldu ya muhalefetin ağzında. Ben böyle ağırlığını yitirdiğini düşünüyorum bu kavramın. Mühürsüz oyların sayılması şu demekti o gün. Oy sayımı yapılıyordu. Oyların belli bir kısmı sayıldığında o kadar kafa kafayaydı. Hatta muhalefetin desteklediği hayır oyları o kadar yüksekti ki artık oyların belli bir süre sonra sayılmasında, belli bir süre sonra muhalefetin özellikle batıdan gelen oylarla beraber hayırın eveti geçmesi bekleniyordu. Ve ondan sonra ortaya sayısı bile belli olmayan mühürsüz oylar çıktı. Aslında geçersiz olan, çünkü üzerinde YSK'nın mührü yok. Yani YSK'nın mührü yok da demek bu zarf YSK'dan çıkmadı demek. Yani bu oy pusulaları başka oy pusulalarının mükerreri olabilir, çoğaltılmış olabilir bunlar. Ve bunlar geçerli sayıldı. Ve dediler ki evet çıktı bunları geçerli sayınca. Şu anda biz bu senaryoyu yaşıyoruz yani. Hatta illa seçime bakacaksak yenildikleri İstanbul seçimine de bakabiliriz yani. Nasıl iptal ettiklerini hatırlamıyor musunuz? İptal de edemezler. Mazbatayı aldı artık, iptal edemezler. Arada bu kadar oy farkı var. Adamlar çıktılar, iptallerinin gerekçesi olarak dediler ki hiçbir şey olmadıysa bile kesin bir şeyler oldu dediler.
Ve bununla bu seçimi iptal ettiler. Hatta hatırlarsınız iptalin sloganı şuydu: çaldılar. Binali Yıldırım çıktı dedi ki çaldılar dedi. O zamandan bu zamana da Ekrem İmamoğlu'nu sürekli çalmakla suçluyorlar. Şu anın da sloganı bu. Yandaş medyada falan, yandaş sosyal medyada şu anda da Ekrem İmamoğlu'na çaldılar diye bir etiket yapıştırdılar. Yani aslında baktığınızda aynı senaryoları yaşıyoruz. Şimdi medyada herkes şey diyor, bunlar FETÖ'nün taktikleri diyorlar ya, Metin Külünk falan da öyle demiş. Bunlar demiş FETÖ'nün taktikleri. Arkadaşlar bunlar FETÖ'nün taktiği falan değil. Biz bu taktikleri FETÖ'den önce de gördük. Yine AK Parti iktidarında. FETÖ'den sonra da gördük. Hatta FETÖ'de zaten bu taktiklerle tasfiye edildi. Aynı stratejilerle tasfiye edildi yani. Bu AK Parti'nin taktiği. Erdoğan yanındaki yola beraber çıktığı arkadaşlarını bile benzer stratejilerle tasfiye etti. Şu anda da bu oyunun Erdoğan'ın daha önce defalarca oynadığı, hatta birçok varyantını oynadığı ve olabildiğince profesyonelleştiği bir oyun olduğunu unutmamak lazım. O yüzden de böyle çok bireysel, manipülatif açıklamalarda yok işte AKP'den kopmalar başladı, yok iktidar bayağı bir kan kaybetti, yok vay efendim Ekrem İmamoğlu'nun dosyası boş çıktı falan. Bunlar muhalefetin kendisini mastürbasyon yapması. Bakın bunlara düşmemek lazım. Çünkü ortadaki veriler bunu göstermiyor. Yani geçmişten gelen olaylar da bunu göstermiyor. Şu an mevcut durumda iktidarın attığı adımlar da bunu göstermiyor. Her ne kadar şu an muhalefet tamamen iç politikada, tamamen işin böyle bir demokrasi kavgası olduğu vesaire, bunun bir darbe olduğu konusuna yoğunlaşmış olsa da, hatta muhalefet dış temsilcilerle görüşürken, yani dış ülkelerle görüşürken yine bu konular üzerinden görüşmeye devam etse de şu anda iktidarın hem dış hem de iç politikayı aslında bir ahenk içinde götürdüğünü görebilmek gerekir. Böyle bir ortamda yani Erdoğan'ın darbe olduğu açık olan, bir yargı darbesi olduğu açık olan, tamamen demokrasiyi ortadan kaldırmaya yönelik işte önce Ümit Özdağ sonra Ekrem İmamoğlu'nu tutuklaması sonrasında yurt dışından gelen tepkilerin cılızlığı bile aslında muhalefete bir şeyler anlatmalı. Evet, Özgür Özel'in temasları çok değerli, doğru. Ama şu anki tablo benim gördüğüm kadarıyla muhalif kanadın okuduğu gibi değil. Bu 49W'daki çocuk da mesela bir tweet atmış. Mehmet miydi ismi? Demiş ki Erdoğan'ın işte ya da AK Parti hükümetinin dış politikada bu kadar başarılı, iç politikada başarısız olmasının nedeni diye altına bir sürü şeyler yazmış. Çocuğu mesela linç ettiler. Nasıl dediler ya AK Parti dış politikada başarılı? Görmüyor musunuz işte Suriye öyle, İsrail böyle, Amerika böyle falan. Ben bunların tamamına katılıyorum bakın. Bu böyle olabilir ama böyle gözükmüyor. Yani bunun böyle olduğunu muhalefet düşünüyor. Ve muhalefet neden böyle düşünüyor? Muhalefet sürekli geleceğe dair bazı tahminlerde bulunup işte şu şöyle olacak, bu böyle olacak, bu böyle olacak deyip iktidara karşı uyguladığı bu muhalif planın başarılı olduğunu düşünüyor. Yani tutarlı olduğunu düşünüyor. Bakın buna bir şey demiyorum. Ama sadece demek istediğim şu: ülkenin geri kalanı bu işleri böyle görmüyor. Şimdi bu işleri neden böyle görmüyorlar ya da biz bunları nasıl daha iyi anlatırız demek yerine o cenahtan çıkan insanların da böyle linç edilmesiyle aslında Ekrem İmamoğlu'nun kendi siyasi kariyerinin en başından beri ortaya koyduğu o birleştirici politikadan da dışarı çıkılmış olunuyor. Yani bunu parti yönetimi yapmıyor.
Bunu muhalif seçmen yapıyor. Muhalif seçmen özellikle karşı cenahtan gelen argümanlarda kesinlikle bu argümanı köreltmeye çalışmıyor. Köreltmeye çalışırken bile o kadar agresif ki aslında iletişimin en temel kurallarını ihlal ettiğinin de farkında değil. Bir şeyler söylüyor ama karşı tarafa o geçmiyor ki. Çünkü sen o esnada saldırıyorsun ona. Sinirlisin, öfkelisin anlıyorum ama hani öfkeyle kalkan da zararlı oturur derler ya, bu işin yolu bu değil. Ben çok eleştiriyorum ama muhalefetin, muhaliflerin de öyle, yani muhalif seçmenin de öyle. Anladığım kadarıyla kurtuluş olarak gördüğü şey yine sandık. Her ne kadar hiç katılmasam da evet tamam, ben de madem ki politika bu, madem ki olan biten bu, bunu yorumluyorum. Ve sandıksa eğer bu işin çözümü, kesinlikle karşı cenahtan bazı insanların bu tarafa çekilmesi lazım. Kaldı ki şöyle de bir gerçek var. Zaten bu iş sandığa gittiği zaman, benim sandığı eleştirmemin, sandık tercihini eleştirmemin sebebi de bu. Bu iş zaten sandığa gittiği zaman bu iş bitti zaten artık. Yani Anadolu halkı bu noktadan sonra Ekrem İmamoğlu'nu zaten yalnız bırakmaz. Özgür Özel'in yaptığı bu seçim mitinglerinin, yani Ekrem İmamoğlu'nun zaten halihazırda yüksek olan potansiyelini gün geçtikçe yaralamaktan başka bir işe yaramayacağı çok açık. Bu konuda yani uzlaşabilmeyi bekliyorum dinleyiciyle. Çünkü bu halk nasıl ki Özgür Özel'i seçmezse, yani bu Anadolu halkı Özgür Özel'i seçmez. Yok sosyal demokratmış, yok bilmem neymiş, bizim halka işlemez bu yani. Hele mevcut demografide bu kadar Suriyeli girdi, bu kadar İslamlaşmaya doğru bir özellikle yetişkin kesimde bir meyil var. Bizim halkta Özgür Özel iş yapmaz. Bizim halkta Ekrem İmamoğlu'nun iş yapmasının, Mansur Yavaş'ın iş yapmasının sebepleri neyse bu sebeplerin hiçbiri Özgür Özel'de yok. O yüzden zaten eğer konu sandıksa Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'suz mitinglere bu kadar istekli davranmasının bir anlamı yok. Çünkü Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nun oy potansiyelini yukarı çekmesi diye bir şey ben şu an mümkün görmüyorum açıkçası. Akla uygun olduğunu da düşünmüyorum. Tamam, tabii ki destek mitingleri tabii ki önemli ama mücadeleyi vermenin çok daha zorlu olsa da çok daha etkili yolları olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle bu boykot işinde gördük yani bu işi ekonomik olarak ve psikolojik olarak bu savaşı oturduğunuz yerden vermek mümkünken ve iktidar barın barın bağırmışken, canı yanmış bir canlı gibi böyle hani bağırmışken neden ısrarla yani bu konular artık gündemden kaldırıldı, bu ateş neden söndü anlayabilmiş değilim ama peki muhalif olan halkın da isteği buysa tamam, sandığa doğru gidelim, imzalar verilsin. Ben de bu hafta içi vereceğim imzamı. Ama ben şahsen bu işin artık yani o ilk ateşte artık söndürüldü ya biraz. Çok başarıya ulaşacak bir strateji olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu noktadan sonra yani geçmişte bütün bunları yapmış olan iktidarın temiz bir seçimle ülkeyi devredeceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Yani beni buna ikna etmeniz çok zor. 2015 seçimleri de ortada. Hani iktidarın tek başına bir hükümet kuramayacağı, o çoğunluğu yakalayamadığı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de kesinlikle DEM'in desteğiyle bile hükümet kurmaya yanaşmadığı o dönemde Zaten biz bunlara Türkiye konjonktüründe bir karakterin çıkıp artık izin vermediğini anladık. O yüzden ben sandığın bir Ekrem İmamoğlu için, Ümit Özdağ için Türk demokrasisini şu anda ırzına geçilmekte olan Türk demokrasisini kurtarılacak yerin sandık olduğunu düşünmüyorum ben ama eğer sandıksa da Özgür Özel'in bu yaptığı mitinglerde bundan sonra yapacağı her hatanın iktidar hanesine bir artı yazacağını ve geçen her bir günün bu kadar muhalif adayın tutuklanmasını normalleştireceğini unutmayalım. Ben burada kimsenin söylemek istemediğini söylemeye çalışıyorum. Olabildiğince aklı ön plana koymaya çalışıyorum. Yani bu ülkede neler oldu? Bu ülkede deprem oldu ya. Deprem oldu bu ülkede. O günleri yaşamadık mı beraber? Deprem sonrası iktidarın aldığı oyları görmedik mi? Bu ülkede açıktan açıktan sokağın ortasında Sinan Ateş öldürüldü. Öyle bir kıvrandılar ki yani biz Sinan Ateş'i kimin öldürttüğünü artık yani kıvranmalarından anladık. Ne oldu? Herhangi bir şey oldu mu? Yani Türkiye gerçeğini unutmadan, Türkiye'nin artık geldiği durumu son 20-25 yıldır geldiği durumu unutmadan çözüm üretmek gerektiğini düşünüyorum ama madem ki muhalefetin ürettiği çözüm bu, ben de bu çözümü kendi aklımca, kendi bildiğimce yorumlamaya devam ediyorum. Dinleyenlere dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.